Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Siren Kafa korku arkadaşlar. İlk defa oynuyorum. İnşallah video beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Uzatmadan başlıyoruz. Arkadaşlar bu oyunu ben yeni buldum arkadaşlar. Yeni korku oyunu bu arkadaşlar. Siren Kafa adlı bir oyun. Arkadaşlar uzatmadan başlıyorum. Bir Allah'ın bismillah. Aa, işte bu da şey diyor. Gizli ajan olarak görev gidiyorsunuz diyor. İyi şanslar. Ben normalde oynayacağım. Aa, görevi önceki ajanın sakladığı yeri keşfetmek. Adanın her yerinde kameralar kurmak, ajanı izin kurum aramak, adadaki en tehlikeli canavarı Siren Kafa'yı yok etmek diyor arkadaşlar. Yani biz Siren Kafa'yı yok edecekmişiz. Yani ben normalde oynayacağım. Arkadaşlar amacım Siren Kafa'yı yok etmek lazımmış. Önceki ajanın sakladığı yeri bul. Ara, haritayı açmak için T4 tuşuna basınız diyor herhalde. T4 tuşu bulamadım valla. Örnek arkadaşlar bırakmak için arkadaşlar burada bir maplar falan var. Arkadaşlar burada bir tane arkadaşlar evler falan var. Galiba arkadaşlar barınmak için şu eve gideceğiz. Oo, bu kim lan? Öne biri geliyor. Yaratık geliyor. Üstüme geliyor. Allah ekber. Sıranmak o neydi? Dakika bir gol bir daha yeni başlıyoruz oyuna. Oğlum ya o gelen galiba yaratık da herhalde arkadaşlar. Bizi öldürmeye çalışıyor. Geçerli görev. Önceki ajanın sakladığı yeri bul. Ah, bir daha geliyor sanki. Abi neden geliyor bu gene? Arkamdan geliyormuş. Ama ben direkt eve gitmem lazım ya. Bunlarla bir şey uğraşamayacağım. Arkadaş siz de gördünüz valla. Bunlar beni mahvediyor. Bunlar galiba benden bir şey istiyor ama anlamadım ha. Arkadaşlar bunlar beni öldürmek istiyor. Yani Siren Kafayı korumak istiyorlar herhalde. Siren Kafayı korumak istiyorlar. Konuşamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar ben bazen hızlı konuşabiliyorum. Ama arkadaşlar eve geldik galiba. Evet, evde valla küçük bir şeymiş. Abi gene geliyor bak arkamda. Abi gir şu eve. Girdik. Allah girdim ha. Evet arkadaşlar video izleyerek saklama yerine sağlığı gelebilirsiniz. Abi gene sesler geliyor sanki. Abi gene sesler geliyor.
Nerede bunlar? Aa, oraya pusu kurmuşlar. Aa, dur. Şunu açmamız lazım bak. İşaret falan koymuş. Evet, tab tuşuna bas diyor. Aa, harita bakabiliyorum. Ama ben şu an bak arkadaşlar, ben buradayım. Yani işaretliyim şu an. Aa, ama da varmış burada. Aa, sana kafa geliyor. Adam. Anla burada geliyor bu. Geliyor bu. Aa. Ah, gitti galiba. Gel lan buraya. Nasıl siren kafa gitti gördünüz mü arkadaşlar? O siren kafa gelen. Yani siren kafa böyle bir şey istiyor. Onu öldürmemiz lazım. Onunla bu köpekleri öldüremedim ya. Vallahi burada da ölüyorlar. Bir pusu kurmuşlar sanki. Gel lan. Gel. Ha, seni öldürdüm. Gel abi gel. Allah kaçtı bizden ya. Dur lan. Oradan öldüreceğim dur. Sen de kaşınıyorsun. Ben seni neyse burada öldürmek daha iyi. Aa pardon, kusura bakmayın. Nerede bu inek? İlk önce buraya gelsin de öldüreceğim şimdi. Abi gene mi geliyor bu? Abi gene siren kafa geliyor. Abi gene geliyor bu. İçeri sığın. Nereden geliyor bu?
Aa, oradan geliyor. Aa, bunları da öldüremiyorum valla. Bunlar ölmüyor. Allah benden acaba ne istiyorlar? Selamünaleyküm. Abi biraz durun da sizi öldüreyim ya. Bir dakika, onları ben öldüreceğim ama nasıl öldüreceğim? Ha, gel lan şuraya. Aa, desene gebertti. Al lan sana. Allah. Aa, bir tane daha geliyor, onu da gebertiriz. Gel bana gel. Bir daha var burada. Ona bir daha gelmeyin bak, bir daha gelmeyin. Ah, gittiler. Allah'a şükür gittiler. Aa, bir daha geliyor lan. Aa, şunu da basalım. Tamam, bunu yaptık. Abi bak gene bunlar geliyor arkamdan ya. Allah'a ekber. İçerisi. Aa, bunda 7 tane, 8 tane toplamamız lazım. Allah. 8 tane var bundan. Bir tanesini yaptık vallahi. Bundan 8 tane var. Ama gene bunlar geldi vallahi gene. Gel de buraya bak gel. Tamam, bunu da geberteyim de gideceğim artık buradan. Allah'a ekber, ne yapıyorsun ya? Abi burada kopma kuşu koşma. Gidelim buradan. Allah. Bunda çok var da. Hani öleceğim galiba. Öleceğiz. Allah, öldük. Ay, bir de baştan başlatıyormuş. Tamam, bir de oynayalım da. Bu sefer normal oynayacağım ya. Arkadaşlar biz bunu nasıl yapacağız ya? Normalde evet çok zormuş. Önce bir dakika. Haritaya bakayım. Evet, biz şu an orası oradayız. Ben şu an buradan gitmem lazım valla. Ekmeği bileceğim. Ekmeği bilmek için. Ondan ne kadar zor leveller. Aa, daha dakika bir daha bir şey yapmadık. Ondan bu.
Bir de buradan gelmiş ya. Ha, bakalım haritaya. Anladım. Oraya gitmek istemiyorum ben ya. Oraya gitmek istemiyorum. Ben daha farklı şeye gitmek istiyorum valla. Yani beni ta oyuncular beni şuraya gönderiyor valla sana. O çok tehlikeli ya. Ama hemen ölüyoruz. Daha oyun bize hak vermedi ki. Nasıl bir şey anlamadım. Bunda hızlı koşma yok mu? Bak gene geliyor bak. Bunda benden ne isteyebilir? Allah Aa denizden, denizden geliyor. Net denizden de gidebiliyormuş. Onlar Kore varken denize gidiyorlar ya. Abi zıpla zıpla. Allah bir şey bile yapmadım ya. Bu level bile geçemedik. Ve bunda hiç hak vermiyor. Sadece öldüğünde bir daha oyunu başa dönüyor. Bak gene geliyor bak. Aa, bir de oradan geliyor. Allah kafama kısıldım gene. Geliyor valla. Ama bunda hayatta kalma varmış. Hayatta kalacağız burada. O sıra kapı arası öldüremeden hayatta kalmam lazım. Bundan çok geliyor. Arkadaşlar bayağı geliyor valla. O amacım siren kafayı öldürmek. Aa, siren kafa geliyor. Abi içeri gelin, içeri gelin. İçeri içeri içeri, koş koş koş. Abi gene geliyor vallahi ya. Neredesiniz lan? Gel lan siren kafa, gel seni öldüreyim. Gel. Ölmüyor lan. Abi geliyor üstüme. Öylesin, öylesin. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar ölünmüyor bu. Ona vurunca yeni bir tane yaratık yapıyor. Arkadaşlar daha arkadaşlar oyun geçilmiyor vallahi. Ben buna bir daha videosunu çekerim. Arkadaşlar internetten bakarım arkadaşlar bir daha. Arkadaşlar siren kafayı arkadaşlar ölünmüyor arkadaşlar. Bunu vurunca arkadaşlar yani böyle şey yapıyor, böyle şey yapıyor arkadaşlar. Ölünmüyor demek ki. Ona az bir tane şey lazım. Ağır bir tane arkadaşlar silah lazım ona.
Arkadaşlar işte gördünüz. Arkadaşlar videomu da adı. Kendinize bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar.